Sizinle bugün e, Klaşroyal videosu çekiyoruz. E, beş yüz like bekliyorum sizden arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi ben bu desteğiyle oynuyorum. Bu deste benim için çok iyi bir deste. E, bunu, bu desteği size de tavsiye ederim. Benim klanımdan gir girersiniz arkadaşlar. Şunu da şuraya bunları atalım. Böyle. Şunu atacaktım atayım. Şöyle şunu koyacağım. Arkadaşlar. Ee, geldi. Şunları şuraya atacağım. üç değil bunlar iki idi. Ne ara üç oldu be? Ben bunu iki. Abi benim iki şeyimle aynı lan bu. Abi ya ne oldu? Abi bu benim şeyimle aynı, ben bunu alamayacağım kesin arkadaşlar. Evet şöyle. Evet şunu. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Sana da sana da. Evet arkadaşlar şunu buraya koyuyoruz. Abi bunları atmasanız olmayacak değil mi? Atmasanız olmayacak. Ama yine de o kalenin canını indirmişiz biraz. Evet. Şöyle şöyle üç, dördünü böyle yapacağım arkadaşlar. Onların canını indirmiş olurum ben. Arkadaşlar öldürmedi yine, şunu sağ olasın öldürmedi. Evet arkadaşlar böyle bir combo geçirdik ama adam bizi alıyor yani. Eziyor. Ezemez abi. Ezemez. Sen bizi ezemezsin. Sen bizi ezemezsin. Aldık aldık. Aldık. Ne dedim ben size? Alırım dedim değil mi size? Alırım. Ben alır dedim mi alırım. Senin için bunu yollayayım arkadaş. Üzülme. Sen tek üzülme dedim. Senin kalbini kırmıyorum bak. Ağlama bak. Lütfen. Yenilmiyorum, yenilmiyorum abi. Yenilmem ben, yenilmem. Yenilirsem büyük kapak olacak bir şey.
Şimdi göreceğiniz arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum, arkadaş şunu şuraya koyayım. Çok konuştum ben. Yemin ederim nazar değecek. Ben yeneceğim kesin. Kesin yeneceğim. Şu kalemi almaya çalışıyor benim oğlum. Şunu da şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi sekiz oldu mu? Tamam. Şunu şöyle attık arkadaşlar. Şunu da böyle. Hadi alırız alırız, aldık aldık abi, aldık hadi. Aldık aldık, ölme ölme. Aldık be. Aldık. Aldık be. Aldık be arkadaşlar. Sevindim, çok sevindim arkadaşlar. Ee, bin yedi yüz otuz üç kupam var. En büyük, evet bu benim klanım arkadaşlar. Eskal. Ee, buradan beni bulabilirsiniz. Ee, Dünya A E. Buradan benim destelerimi kopyalayabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Bana isterseniz klan sandığı, efsane sandık filan açmak isterseniz hemen açarım arkadaşlar. Ama kendiniz açma, açmanız daha iyi olur. Daha sonra efsanevi çıkmazsa üzülürsünüz. Evet arkadaşlar. Bende de öyle bir olay olmuştu. O yüzden üzülmüştüm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim bu destem üç destem var. Bunu da sizlere e, şey yapabilirim arkadaşlar. Siz benden şu üç desteği alın. Çünkü çok iyi bir deste. Hangi şeyle girdiğimi bilmiyorum. Kesin bir ile girmiş ya da iki ile. Evet, bir ile girmişim arkadaş. İlk bunu böyle arkadaşlar iksir toplayayım. İksir topladıktan sonra da ee, biraz biraz golem gelecek. Evet, bildiğim için şunu şuraya atacağım. Şöyle. altı yapayım abi. Garantiliyim artık. Tamam, iksir geldi. Bundan da iksir gelecek. Şimdi güzel oldu. Şimdi şunu şöyle. Şunu şöyle. Şu anda şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Evet, onu ikileyeceğiz. Onu alırız arkadaşlar. Evet, şunu da şuraya koyalım. Doluyor burası abi. Doluyor. Alacak mı bu adam güçlüymüş, sekiz levelmiş. yedinci aradan geliyor kesin.
Şunu da buraya koyalım arkadaşlar. İksir toplayıcısı beş. Ha ha. Hiç, hiç benim lan daha bir. Şunu da şuraya şöyle tamam arkadaşlar, önünü kapatalım. Garantilemek istiyorum şunları almasın. Alırsa kötü olacak. Alırsa kötü olacak. Olacağı için şu anda zarar veremedim. O bana bayağı bir zarar verdi arkadaşlar. Abi oraya atlasan, oraya atlasan Allah'ın aşkına atma abicim oraya. Ya attı. Ey şansım. Şansım yokmuş, ben ne yapayım. Her neyse. Ee, şimdi sekiz level adamı nasıl yeneceğimi bilmiyorum. Ee, şunu şöyle şöyle böyle çek. üç level yani. Ben daha prensi daha iki level yapamadım. Bunlar nasıl şey ya? Abi nasıl bir şey bu? Yallah ya Muhammed ya Samet ya Selamet, hadi yallah. Gidiniz. Yürüyün. Ordu savaşına gittik yeminle arkadaşlar. Büyük bir combo yaptım. Adamlar benden ne korktu? Korktu mu ne oldu? Adamlar yemin ederim beni savunmasını bıraktı. Arkadaşlar büyük bir şey oldu burada, nasıl olduysa. Gelme buraya, gelme, seni istemiyoruz. Aldık arkadaşlar, aldık. Adam benden korktu arkadaşlar. Arkadaşlar korktu adam ya.
Sen yüz kere demedim mi sen karışmayacaksın. Ben kendim çözeceğim bunu demedim mi lan?
Güzel abi. sekiz yüz seksen altı, ben şunu biriktireceğim. Bunu geldi mi? Bir daha ben bunu açacağım. Bir de şunları basacağım abi. Şu, şu dört yüz oldu mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizden beş yüz like istiyorum. Abone olmayı unutmayın. E, isterseniz size sandıkları da açabilirim her türlü. E, bir tek arkadaşlar içinde büyülü şey olacak arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.